Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum başkanım, hoş bulduk. Ee, öncelikle teşekkür ediyoruz ee, bizleri misafir ettiğiniz için. Bizler için de çok değerli Sayın Sekreterimizin de kurumunuzda bulunmuş olması bizleri çok mutlu ediyor. Aynı zamanda kendisiyle de beraber mesai harcıyoruz. Kayserimize yön veren, değer katan, Kayserimiz için tabiri yerindeyse inci görevi gören bir kurumun başkanı olmanızdan dolayı bizler çok mutluyuz. Gelecekteki yaptığınız, gelecekle ilgili yaptığınız yatırımları da gıptayla izliyoruz. Çok da mutlu oluyoruz. Her geçen gün Kayserimize değer katan, sanayicimizin ufkunu açan hizmetlerinizi takip ediyoruz. Değerli bir büyüğümüz olarak da sizle onur duyuyoruz. Bugün de sizlerle hem mesleki konularımız olsun hem Kayserimize ilgili konularla ilgili bir görüşme yapacağız. Bundan da çok mutluyuz. Dönem dönem sağ olun mesleğimizle ilgili olsun, Kayserimizle ilgili olsun, O S B salonlarımızda yaptığımız Kayserimize, iş insanlarına, Kayserimizdeki O S B'deki mali müşavir meslektaşlarla yaptığımız ortak programlarda da birlikte oluyoruz. Bu konuda da bizlere çok destek veriyorsunuz. Bundan dolayı da hem mesleğim adına hem Kayserimiz adına da teşekkür ediyorum. Ee, tekrardan burada olmaktan mutlu olduğumuzu belirtiyorum. Ee, yapacağınız çalışmalarda yine Kayserimizin ufkunu açıcı projelerde olacağınıza da canı gönülden inanıyorum. Şimdiden e, sizlerden Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum kıymetli başkanım. Rabbim mahcup etmesin, bu kadar güzel övgü dolu sözler söylediniz. Cenab-ı Hak layık olmayı nasip etsin. Bugün baktığımız zaman Cenab-ı Hakk'a şükrediyoruz. Örnek alınan bir organize sanayi bölgesi var. Hangi alanda mukayese ederseniz açığız, şeffafız. Okulumuz orada göz bebeği. Bugün Türkiye'nin en güzide fuar merkezi burada. İç Anadolu bölgesinin ve Kayseri şehrinin en büyük camisinin ikisi de burada.
Maşallah.
Türkiye'nin Türkiye'nin güzide itfaiye teşkilatı baktığımız zaman Kayseri O S B'de ve en önemlisi bu alın terini sağlayan sanayicilerimizin tasarımının yapıldığı en iyi hizmeti vermeye çalıştığımız tasarım merkezi burada. Biz her daim sizlerle birlikte el ele Kayseri'nin üretiminin, Kayseri'deki birlikteliğin, kardeşliğin, sen ben değil, sen ben bizim olan değil. Bir olacağız, beraber olacağız. Şanlı bayrağımızın altında milletimizi, sanayicimizi kucaklayıp, kucaklayıp ileri gitmenin yollarına bakacağız.